Adam evlendiğinden beri evinde kalan babası sebebiyle eşiyle sürekli tartışıyordu. Eşi babasını istemiyor ve onun evde bir fazlalık olduğunu düşünüyordu. Tartışmalar bazen inanılmaz boyutlara ulaşıyordu. Bir gün yine böyle bir tartışma esnasında kadın bağırmaya başladı. Bu evden ya ben giderim ya da baban gider diyerek rest çekti. Adam eşini kaybetmeyi göze alamıyordu. Babası yüzünden çıkan tartışmalar dışında mutlu bir yuvası, sevdiği ve kendini seven bir eşi ve bir de çocukları vardı. Eşi için çok mücadele etmişti evliliği sırasında. Ailesini ikna etmek için çok uğraşmış ve çok sorunlarla karşılaşmıştı. Hala onu ölürcesine seviyordu. Çaresizlik içinde ne yapacağını düşündü ve kendince bir çözüm yolu buldu. Babasının yıllar öncesinden kalma kulübe tipi bir dağ evi vardı ve onu oraya götürecekti. Haftada bir uğrayacak ve ihtiyacı neyse karşılayacak, böylelikle eşiyle de bu tür sorunlar yaşamayacaktı. Babasına lazım olacak bütün malzemeleri hazırladıktan sonra hasta babasını yatağından kaldırdı ve kucakladığı gibi arabaya bindirdi. Sekiz yaşındaki oğlu da dedesiyle babasının arabaya bindiğini görünce peşlerinden koştu. "Baba, ben de sizinle gelmek istiyorum," diye ısrar edince onu da arabaya aldı ve birlikte yola koyuldular. Kara kışın tam ortalarıydı, havada korkunç bir soğuk vardı. Kar ve tipi yüzünden yolu zor seçiyorlardı. Küçük çocuk sürekli babasına, "Baba nereye gidiyoruz?" diye soruyor ama cevap alamıyordu. Öte yandan nereye götürüldüğünü anlayan yaşlı adamsa gizli gizli gözyaşı döküyor ama oğlu ve torununa belli etmemeye çalışıyordu. Saatler süren zorlu yolculuktan sonra dağ evine ulaştılar. Epeydir buraya gelmemişti. Baraka tipindeki dağ evi artık çürümeye yüz tutmuş, tavan akıyordu. Barakanın bir köşesini temizledi, hazırladı ve arabadan yüklendiği yatağı oraya bir köşeye serdi. Sonra arabadan diğer malzemeleri taşıdı. En sonda babasını sırtlayarak yatağa yerleştirdi. Dışarıdaki soğuk rüzgar adeta barakanın içinde hissediliyordu. Barakanın içinde fırtına vardı adeta. Çaresizlik içinde babasını izledi. Daha şimdiden üşümeye başlamıştı. Yarın yine gelir bir yorgan ve birkaç battaniye getiririm diye düşündü. Öyle üzgündü ki dünya başına göçüyor gibiydi. Ama babasını bırakmazsa karısı onu terk edecekti. Adam bu duygular içindeyken babasının yüzünde hüzün vardı. Yüreğine bıçak saplanmış gibiydi. Yıllarca emek verdiği oğlu tarafından dağın başında bir barakaya terk ediliyordu. Gururu incinmişti. İçi yanıyordu. Ama belli etmemeye çalışıyordu. Torunu ise bu olanlara hiçbir anlam veremiyordu. Küçük çocuk olanları anlamıyordu. Ama dedesinden ayrılacak olmanın vermiş olduğu üzüntüyle sadece seyrediyordu.
Artık gitme zamanı gelmişti. Adam babasının yatağına eğildi. Yanaklarını ve ellerini defalarca öptü. Beni affet der gibi sarıldı babasına. Artık ikisi de kendine hakim olamıyor ve hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Buna mecburum der gibi baktı babasının yüzüne ve oğlunun elini tutup hızla barakayı terk etti. Arabaya binip gittiler. Yolda giderken kar ve rüzgar devam ediyordu. Oğlu yola çıktıklarında ağlamaya başladı. "Dedemi neden o soğuk yerde bıraktın baba?" diye sordu küçük çocuk. Adam verecek hiçbir cevap bulamıyordu. "Annen böyle istiyor," diyemiyordu. Bir süre sonra oğlu babasına, "Baba sen yaşlandığında ben de seni buraya mı getireceğim?" diye sorunca adamın dünyası başına yıkıldı. Çocuğun bu sorusuyla birlikte beyninden vurulmuşa döndü. Bir anda arabayı durdurdu ve hemen direksiyonu geri çevirdi. Barakaya babasının yanına geri döndü ve içeri girer girmez babasının boynuna sarıldı. "Beni affet baba" diyerek ağlamaya başladı. Baba oğul sıkı sıkı sarılmış çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. "Baba beni affet. Sana bu muameleyi yaptığım için çok pişmanım. N'olur beni affet," diye defalarca özür diledi. Hatasını anlamıştı. Babası ise oğluna sarıldı ve ona ders verir gibi anlamlı bir cevap verdi. "Üzülme oğlum. Ben senin geri geleceğini biliyordum yavrum. Çünkü ben babamı dağ başına atmadım ki sen beni atasın. Beni bu dağda bırakamayacağını biliyordum," dedi. Bu ibretlik hikayede herkes için pek derin anlamlar vardır. Daha fazla hikaye için sayfamızı takip edebilirsiniz.